Saç ekimi işlemini biz üç farklı teknikle gerçekleştirmekteyiz. Bunlardan en önemlilerinden biri safir tekniği. Safir tekniğinde biz e, operasyonun üç aşamasından biri olan kanal aşamasında e, safir e, dediğimiz e, blade yardımıyla kanalların açımını gerçekleştiriyoruz. Ardından o kanallara alınan kökler yerleştirilmiş oluyor. Safir tekniğinin en önemli avantajlarından birisi kanalların açılma esnasında kazanılan otomasyon sayesinde maksimum naturallikte ve sıklıkta bir operasyon gerçekleşmiş olması. Bunun dışında safirin bize sağladığı önemli üstünlüklerden bir tanesi de yara iyileşmesinin ve yara dudaklarının çok düzgün olmasından kaynaklı yara iyileşmesinin çok çok iyi olması ve hasta, operasyon sonrası hastalarımızın normal hayata, rutin işine gücüne dönmesinin çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşmesidir.